Trendyol 1. Lig'in 16. haftasında Amed Sportif Faaliyetler, deplasmanda karşılaştığı Ümraniyespor'u 4-3 mağlup etti. Trendyol 1. Lig'in 16. haftasında Amed Sportif Faaliyetler, deplasmanda Eminevim Ümraniyespor'u 4-3 yendi. Skoru DIAGNE belirledi. Ümraniye Stadyumunda oynanan mücadelede Amed Sportif'e galibiyeti getiren golleri 37 dakikada Ander Poko, 41. dakikada Burak Öksüz kendi kalesine, 73 dakikada Felix Afena-Gyan ve son olarak 90+3. dakikada Meydiyan kaydetti. Ev sahibi Ümraniyespor'un gollerini ise 45 ile 53. dakikalarda Batuhan Çelik ve 79 dakikada Bernardo Sousa attı. Maç fazlasıyla ikinciliğe, bu sonuçla birlikte Amed Sokak, puanını 32'ye çıkartarak maç fazlasıyla 2 sıraya yerleşti. Ümraniyespor ise 15 puanla 16. sırada kaldı. Amed Sokak, bir sonraki hafta ligde Bandırmaspor'u konuk edecek. Ümraniyespor ise Vanspor deplasmanına gidecek. Stat, Ümraniye Belediyesi Şehir, Hakemler, Turgut Doman, Ramazan Ufuk Avdaş, Ömer Yasin Gezer. Eminevim Ümraniyespor, Cihan Topaloğlu, Kosoko, DK. 71 Oğuz Yıldırım, Burak Öksüz, Gülümek, Serkan Göksu, Djokanovic, Ben N.Y., Bardi, Atalay Babacan, DK. 68 Ali Turap Bülbül, Barış Ekincier, DK. 71 Talha Bartu Özdemir, Batuhan Çelik. Amed Sportif Faaliyetler, Erce Kardeşler, Murat Uçar, Mehmet Yeşil, Kahraman Demirtaş, Hasan Ali Kaldırım, Traore, Poco, Moreno, DK. 86 Çekdar Orhan, Dia Saba, DK. 77 Celal Hanalp, Fernando, DK. 61 Afena-Gyan, Diyan, Goller, DK. 37 Poco, DK. 41 Burak Öksüz, kendi kalesine, DK. 73 Afena-Gyan, DK. 90+3 Diyan, Amed Sportif Faaliyetler, DK. 45 ve 53 Batuhan Çelik, DK. 79 Ben N.Y., Eminevim Ümraniyespor. Sarı Kartlar, DK. 81 Murat Uçar, Amed Sportif Faaliyetler, DK. 89 Burak Öksüz, Eminevim Ümraniyespor.